Evet, arkamıza gittiler. Tepeyi aldılar. Liseyi. Dışarıdaki çok yakında birisi var. Ayak sesini alabiliyorum.
Oda mı kırıyorlar?
Evet. Kilise tarafındaki. Oyun ama silah vermezsen ben nasıl vuracağım adamları?
Oynayalım oraya. Evet, odadalar. Odanın olduğu yerdeler.
Birden fazla var. Aha, eureka.
Üç katlıya mı geçmişler? Üç katlıya geçmişler. Pochinki'nin sonundaki.
Watch out!
Baydım oradakini aldım.
Burada bir yerde de adam var.
Watch out!
Bana rpg çekmişti namussuz. Bir de nickini rpg yapmış.
Şeyde geçen gün oynarken rpgmaster diye birini gördüm.
Adam çıkıyor. Çatımda. Çatımda.
Öldü çatıdaki.
Kim öldürdü?
Onu oynuyordum ben de. Vallahi Hüseyin abi orada herhalde. Aynen. Hüseyin abi baygın.
Hüseyin abi baygın mı?
Duydun mu Mücahit?
Ha neyi?
rpgmasters diye biri var. Bir tane nick var.
Ha Arap var ya bir tane, öyle biliyorum. Bana da denk geldi daha önce. Başka adam yoktur değil mi?
Ben o taraftan geldim. Orada bir hareketlilik yoktu.
Watch out!
School'a mı gitsek ki?
Mücahit tam göbeğe soktun bizi. School'da adam var. Toki'yi de buraya atıyorlar. Oy şansım ölmedim o. M79'u emcükledi adam bana.
Hüseyin abi kim öldürdü ya?
Başka biri öldürdü seni. Bu değildi. Nick'i başkaydı.
Toki'den öldürdüler herhalde Hüseyin abi.
Watch out! Watch out! Watch out!
Burada ayak sesi mi var Mücahit?
Evet.
Evet evet, altımızda adam var.
Hüseyin abinin kartını almamız lazım yalnız ha.
Geliyor. Bu tarafta.
Watch out!
Çatıya çıkabilir. Çatıda kartı var arkadaşın.
Baydım.
Başka gelen var.
Başkası geliyor.
Watch out!
Botmuş.
Tamam.
Bunlarda dürbün falan bir şey yok mu ya?
Toki'den sıkanlar vardı.
Birini baydım Toki'den. Çektim lan. Of. Buradan Toki'yi vurdum ha.
I got supplies.
Çaylı helal lan.
Aha ben de baydım.
İçeri doldur doldur. Merdiven boşluğunu doldur bırak. Merdiven.
Üst Toki'den darla bırak. Aha birini daha çektim.
Helal. Bitti.
Ha ikisi de gitti.
Watch out!
Oradaki sandığı al Çaylı da ben Hüseyin abi kaldırmaya gideyim.
Üst katta.
Sandığı al. Sandığı unutma.
Sandığı alıyorum.
Şuradan bir dürbün bakayım da.
Bunlar bizim cazibemize dayanamadı. 3 kask var aşağıda.
Marked a location.
En alt katta.
Bunlar da bir bok yokmuş ya. Kaldırılan adamlar gibiler. Aha fişek düşüyor la. Şeye. Tam karşıma fişek düşüyor. Ruins'in devamı.
Enemies ahead!
Evet evet orada.
Nerede acaba?
Gel gel bu tarafta. Hüseyin abiye de bir loot çıkarabilirsek süper olur.
Ortada. Tam alanın ortasında. Oy burada burada adam burada.
Watch out! Watch out!
Şurada şu arka ağacın arkasında.
Watch out!
Safe'teyim ben.
Burak bayılttı onu. Burada da adamlar var içeride.
Bunlar bir şey yapamıyor.
Asıl adamlar burada. Fişekçiler.
Aha. Ha. Aynen zaten bu bir şeyi izlemeye geldi herhalde bu. Tıpası da yemedi herhalde tek başına basmaya.
Baydı beni. Arabayla bana bir girebilecek misiniz çayla?
Gelebilirsem. Araba patlamadıysa. Araba patladı.
Burak birini aldı.
Sana geleceğim.
Burak birini baydı.
Açıktan geleceğim.
Diğerini de aldı. Koş koş. Direkt koş. Diğerini de aldı Burak. Ben de şuradan radarı takip edeyim. Radardan gelen giden var mı?
Biri suda suda suda. Suda adam var.
Watch out!
Hey be, karpuz gibi.
Hüseyin abi gel bu tarafa da loot var abi burada.
8 bırakayım mı?
Adam mı kaldı?
Çekti hepsini.
Adam var, adam var, adam var. Buranın
Adam var
Watch out!
altında.
burada. Aşağıdan bastım.
Aldım.
Tamam, alt kattaymış.
King Büşra. Korkmuş herhalde kız.
Avuk var bunda. Avuk aldım.
4x attım buraya. Helikopter.
Hello.
İki kişi atladı.
Böyle buraya uğramadan gitmek var mı lan?
Gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. İki kişi atladı.
Bin bin bin, hello'ya bin. Şunlar helikopter nasıl sürülür göstererek. Soldayım.
Tepedeler. Sağa geçtim. Soldayım.
Helal lan Burak.
Sağa geçtim. Bas istersen.
Tamir kiti bırakıyorum tepeye. Atla, atla. Atla.
Atla atla atla.
Çok kötü vuruyor. Kötü vuruyor.
Ben onu basarım şeye.
Beyler, UAC göndereceğim. Destek atışı lazım.
Şeyde yok.
Bende kalmış.
Firing sounds detected.
Yapma be çocuk. Sen abi Burak'a git direkt.
Hüseyin abi dur, durma.
Burak'a git.
Buraya git yalnız arabanı fazla yakına koyma abi.
Oo, Muhsinci var.
Beyler helikoptere geri binmemiz lazım. Ama çaktırmadan binmemiz lazım.
Hello patladı.
Patlamamış, tamir ediyorum. Çaktırmadan gelin bu tarafa. Gel gel gel. Tamir ettim.
Hüseyin abi. Bin arabaya. Bin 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 Hüseyin abi.
Arabayla mı gideceksiniz?
Hello'yu tararlar ya. Biz arabayla girelim şeye alana. Sen de götür Hello'yu.
Kötü tarıyorlar ha.
Dikkat dağıtırız en azından.
Buraya kaldırabileceğimiz kule var mı? Daha bir sürü kule varmış.
Nerede bunlar? Ha burada açıktalar.
Yeşili alayım mı? Yeşilin tepesini.
Lan burada burada adam. İbne buraya pusmuş.
Yeşilin tepesini alıyorum.
O tepeden alırsın Mücahit hepsini. Açıktalar.
Bir baygın. Aldım birini.
Arkadan geliyor diğeri.
Aldım bunları.
Öldüler. Güzel.
Kule var var.
Burak'ı kaldırıp geleyim buraya.
Gel Hüseyin abi gel. Devam ediyor. Arabaya gel.
Öyle öyle ön kesilmez, böyle ön kesilir aslanlar. Aslan parçaları.
Aa benzinimiz bitmiş la Hüseyin abi. Buradan benzin bulalım.
Adam kalmadı. İki kişi kaldı.
Aha burada kolay almamışlar.
Burak hemen helikoptere gel de o loot'a götüreyim seni.
AVM'li biri var. Lan odadan bunlar mı çıkar ya?
Bir kişi kaldı lan. Yok, iki kişi kalmış.
AVM'li kalanlardan biri. Hüseyin abi beni niye takip ediyorsun? Benzin arasana. Aha buldum bir tane. Gel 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 arabaya gel. Odada, burada oda var. Odada rpg falan var. Mermisi.
Açık alanda vurduğum yeri gördün Burak.
Şey nerede? Mücahit.
Ben de alana doğru gidiyorum.
Taksi.
Taksici.
Marked a location.
Adam mı gördü Burak? Nereyi işaretliyor? Yok. Tamam.
Kendi kafasına göre takılıyor ya.
Lootları yok muymuş yoksa? Adam oraya indirdik ama.
Kasma var.
Helikopter.
O Burak değil mi o?
Değil. Geldi.
Değil.
Of! <laughs> Nereden vurdun lan?
Garibanlar sıkamadan patladılar.